Sizinle beraber yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz eskiden bizim yeni bir kanalımız vardı. Ahmet Yusuf bize ihanet ettiği için bizi kanal videolarımızı aldı ve sildi. Şimdi biz parkur oyunu oynayacağız. Kedilere değmeyeceğiz değil mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman şuradan, al şuradan hemen şunu alayım. Tamam aldım. Şimdi şekerlere basmaya çalışacağız sanırım burada. Allah. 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 Düşmek de arkadaşlar, yoksa tekrar başlayacağız. Allah. <laughs> Düşme düşme. Allah belanı senin ya. Niye ölür ki insan? İnşallah oda, odama baskın yapmaz, yapmazlar.
Kanka.
Beşer şuraya çık. Çekil beyaz kıyafetli. Ali ne diyorsun işte işte. Beşer hadi devam edelim. Hemen havalandırmadan gidelim.
Ama video yani.
Ben bunu oynamıştım diye hatırlıyorum ya. Şu havalandırmadan in. Ve şurayı al. Diş. Aa, ben bunu oynamıştım.
Hayır, sen teyzeliği oynamışsın.
Aa, oynamamıştım. Ben dişçiyi oynamışım. Dişçi pisliğini oynamışım ben.
Ha, hadi gel gel, seni bekliyorum. Bak gelemezsin.
Tamam geleceğim.
Ha.
Allah Allah Allah. Geliyorum Ali. Neden öldü bu adam şimdi? Arkadaşlar hile mile yok. Oyunun yapımcısının salağı işte. Şimdi şuraya geç.
Ne diyorsun lan? Doğru.
Aa, şu fıs yapınca ölüyorum. Tamam, oyuncu oyunu yapan salaklığı değilmiş. Benim salaklığımmış. Şimdi şuradan zıpla. Yap abi. Yap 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 yap. Aferin.
Ya ben niye öldürdüm kendimi? Ben kendimi öldürdüm. Ana en baştan başladım.
Allah Allah Allah. Yeah. Geldim şimdi havalandırmadan gidiyorum. Ali'ni beklemem lazım arkadaşlar. Gel Ali. Tamam hadi gel gidelim.
Ben de başladım.
Nereye? Bu tarafa mı?
Kanka açalım.
Ne tarafa?
Bilmiyorum. Dolaşıyorum şu an. Ve çıkışı buldum. Şaka şaka.
Arkadaşlar Ali'ni bulamıyoruz. Ali Eren bizi... <laughs> Ha orada Ali Eren. Ali Eren senin o sarı saçını.
İhanet. Ha buldum işte.
Hadi Ali ama.
İnşallah aynı yere gelmemişidir. Aynı yer mi?
Selamünaleyküm. <laughs> Aynı yere gelmemişiz. Tamam devam.
Ya buraya, burada çok zorlanmıştım ben.
Bu tezin dikişine ben ya.
Evet işte onu.
Ya ben şekere çıkayım dedim öldüm ya. Ne güzel gidiyordum arkadaşlar. Ha, beni gene burada başlattı salak oyun. Şuradan geç.
Checkpoint al.
U a u a u u a u.
Öldürüyorum. Diyeceğim valla.
Zaten ben çekmiyorum.
İnşallah yüz bin abonemiz olur. <laughs> Ama o da olacağını pek sanmıyorum. Çünkü bilinmeyen bir kanalız, daha yeni çıktık yani.
Ben bile değil.
Aha, adam havada öldü. Vay anasını, böyle güzel bir şey işte. Adam havada ölünce böyle oluyor arkadaşlar.
Ha, öldürdüm. Ee, ben checkpoint'imi almaya gidiyorum.
Al abi beni de, beni de bırakma.
Kanka bak nasıl yapacağız söyleyeyim mi?
Teyze senin dikişine ben edeyim ya. Ne yapmışsın kardeşim ya? Kafası da saçma.
Bak şey.
Ya havalı havalı ölmedim aslında. Ama değmiyor. Aa, ayağımın ucu değmiş. Burada değil. Şu taraf.
Burası çok kolay ya. En zor yeri bence orası. Bu oyunun.
Adam havada ölüyor, tövbe tövbe ama ya. Ben bu oyunu dislike atarım ha.
Kanka bak yapacağın şey bu. Ah, öyle. <laughs>
Ha.
Kanka bak. Yavaş yavaş yap o zaman.
F P S oynasam F P S ama F P S de kötü olur arkadaşlar, göremez. Parkur arkadaşlar göremezse YouTube kanalının abonesi çok az olur. Nerede? Bilmiyorum. Ya havada ölme ya. Havada ölmedi aslında. Hani ne yapıyorsun? Niye geri geliyorsun?
Checkpoint'imi aldım ya. Bir şey olmaz. Heh. Bak görüyor musun yapacağın şey? Ya bir kere F P S oyna. Bir şey olmuyor.
Tamam hadi oynuyorum F P S. Arkadaşlar dislike atmayın lütfen. <laughs>
Ama F P S ne olacak ki?
Bilmiyorum, belki dislike atabilirler. Bak gene ölüyor. Ayağımı görmezsem ölebilirim Ali. O yüzden ayağımı görmem lazım.
altmış Robux ya Speed Stage.
Öldüm. <laughs> Öldüm. Ya bir de bu burada başlatmasın. Sinirim bozuldu ya. Ya bak yandan değiyorum. Küçücük bir şey değilse ne oluyor teyze ya.
Geri gideceğim şimdi. Kanka bak. Şey yap. Sonra alta bak. Alta bak.
Çok yandan da ölüyor be adam.
Kanka F P S'de oyna.
Ha arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim.
Ve yaparak.
Hani bir tane şey var ya. Parkur geçerseniz size Robux falan bilmem ne bilmem ne var ya. Onlar yalan arkadaşlar. Sakın onları denemeyin. Kazık yani. Boş yere yapıyorsun. Boş yere yapıyorsun. Ben yaptım.
Sen bana Robux
Kazık. Robux Mobux yok arkadaşlar.
neydi, neydi artık?
Bir gün o oyunu da oynarız he. <laughs> Adam ya.
Yani çekiliş yapamayız da. <laughs>
Hadi. Ya öldüm. Aa, öldüm.
Arkadaşlık çekilişi yaptım.
Aa, öldüm, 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 öldüm.
İlk değil. Kanka bak yapacağın şey şu.
Arkadaşlar yüz like gelirse rastgele bazılarını hep rastgele Mad City'ye gireceğim. Rastgele herkese arkadaşlık edeceğim. Bakalım ne olacak. Böyle ama yüz, yüz like gelirse. Bir dört tane abone.
<laughs> Ben yüz kişinin izleyicinden, izleyeceğin, izleyeceğinden bile şüpheleniyorum.
<laughs> Ben de yüz kişi asla izlemez. Zaten hiç bilinmem kanalı. Yüzümüzü bile göremiyorsunuz.
Merhaba kanka, merhaba, ben tekrar geldim.
Selamünaleyküm. Ya edeceğim ya. Gene öldüm.
Dalga geçiyorum değil mi şu an sizinle?
iki yüz like gelirse Aleyna önümüzde şarkı söyleyecek.
Tamam. <laughs> Ben e, o, o yapmadan da yaparım valla.
Ya kaf. Havada.
Ben hiç video yapamadım.
Sizin teyze senin yaptığın pantolona ya. Arkadaşlar gördünüz ya. O teyzeye bir dislike atın.
Kanka
Teyze sana dislike atıyoruz, teyzeye geber. Ya keşke bir hilesini bulabilsem şunun ya. Hilesi yok. Bu parkuru yapalım, ben ağzını burnunu kırarım ya.
var. Ben yaptım. <laughs>
Bak hiç değmedi, siz de gördünüz, hiç değmedi. Bak ayağım şurada, ayağım burada, ayağım burada. Sizin yaptığınız işe ya. Neyse. Diğer parkurlar kolaydı. En zor parkur bu olmalı. Evet, bu olmalı. Ö, ö, ö. Bıktım sizden ya.
Şurada var. Ve bunun iki katı zorluğunda.
Evet. Şu parkuru bitirelim. Videoyu durduracağım ya, yeter.
Sonra tekrar başlatırız.
Ya pantolonu diyor kafam ya. Teyze niye oraya pantolon koyuyorsun ki? Hadi lan rastgele geçmeye çalışacağım. Tekrar rastgele geçmeye çalışacağım.
Evet. Kaç.
Teyze ya hep adam öldür. Aa ayaklarım düz durmuş. Ayağım ayağım düz durmuş.
Kendi World Lobby.
Ha ölme. Aa korkuyorum.
Kanka oyundan
Aa. Ya hayır ama ya. Şu parkuru bitireceğim. Bu ama bu parkur değil, sadece o bölümü değil arkadaşlar. Tüm parkuru bitirince.
Kanka oyundan çıkıyorum.
Niye? Çünkü çok küçük.
Yani. Normalde ben geçiyorum da sen geçemiyorsun ya.
Ya bekle geçeceğim, oyundan çıkma.
Çıktım.
Geri gel. <laughs>
Gelemiyorum.
Bu öz sesinden bıktım ya. Bu videoyu da arkaya atarız. Arkadaşlar diğer videomuzu izlemek isterseniz bu videoya like atıp
Ne alakalı? <laughs> YouTube'dan izleyemezler.
<laughs> videoyu YouTube'a atmayacak mıyız bu videoyu? Dur. Yok geçmiyor. Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone olun. Diğer videoda görüşür, görüşmek üzere. Bye bye. Sizi göremiyoruz. O yüzden öyle diyorum. Hadi bay. Aa kız olmuşum. Şuna bakar mısın? Kız olmuşum. Bir derim değişip geliyor. Böşer. Hadi bay bay. Şu yerdeki videoda.
E, oyundan çık. Başka bir video çekek.